Merhabalar. Evet, şu anda Denize Sıfır özel kum plajlı site içerisinde bulunan 3+1 özel yüzme havuzlu villanın içerisindeyim. Örnek villa olması sebebiyle mobilyalıdır. Ankastre setiyle birlikte teslim edilecektir. Evet, mobilyalar yerleştiğinde nasıl olduğu anlaşılması açısından mobilya konulmuştur. Hareketli mobilyalar. Evet, burası özel yüzme havuzlu bir villa. 3+1. Örnek villa olarak şu anda çekimini yapıyorum. Daha farklı konumlarda seçeneklerimiz mevcuttur. Evet, çok güzel böyle efil efil bir esinti var şu an burada insanı ferahlatan. Villamız tek katlı, yüksek tavanlı, VRF sistem klima içerisinde bulunuyor. Evet, giriş alanı, hol, vestiyer alanı. 3 odamız ve 2 banyomuz bulunuyor. Hemen sol tarafta burada bir yatak odamız. Evet, hemen sağımda bir banyo, duşakabinli, oldukça şık. Burada ikinci yatak odası, içerisinde çift kişilik yatağı ile birlikte LED aydınlatmalar, büyük pencereler ve üçüncü yatak odamız. Burası ebeveyn yatak odasıdır. Ve bunun içerisinde kendine ait banyosu bulunuyor. Bu şekilde 3+1 villalarımız bulunuyor. Tek katlı, 2+1 tek katlı villalarımız bulunuyor. Ve ayrıca 1+1 veya 2+1 dairelerimiz şu anda satışa açık durumdadır. Görmek için sizleri satış ofisimize bekliyoruz.